Teşekkür ederiz, iyi günler. Kapıyı da kilitleyeyim. Allah Allah, bu ne kargosu? Dur bakayım paketi açayım, ne çıkacak acaba? Bu ne ya böyle? Allah Allah. Hiçbir şey de görünmüyor. Burada var bir paket, orada var. Burada bu tren gibi bir şey. Ne bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Allah Allah, ne olabilir? Düşün, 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 düşün. Bulamadım bir şey. Rüya ile Rüzgar'a sorayım. Belki halalarından falan bir şey. Hah, geldin mi anneciğim, gel. Günün sorusunu soruyorum. Hazır mısın?
Evet.
Bunun ne olduğu ile ilgili bir fikrin var mı?
Bu ne içinde acaba? Ne içinde acaba?
Ne var? Ben de bilmiyorum. Ne var? Bir şey söyleyeceğim. Sen bana sormadan halandan bir şey istedin mi?
Yok.
Ya da Derya teyzeden?
Yok, istemedim onlardan.
Rüya istemiş olabilir mi? Bu onun istediği bir şey olabilir mi?
Yok ya, istememiş.
Rüya, Rüzgar ama bize gelmiş bu kargo. Ne? Ben sipariş vermedim ki. Ne kargosu bu?
Bu kargo bir şey kargo verdi geldi.
Evet, kargocu abi geldi, bunu verdi. Upuzun bir şey.
Açalım mı içine?
Ay dur dur dur, belki bize değildir. Gel bir Rüya'ya soralım, o mu sipariş vermiş? Yürü bakalım. Acaba ne? Anneciğim sana bir şey sormam lazım. Halandan, Derya teyzeden, Tubi'den herhangi bir şey istedin mi? Bir siparişin var mıydı? Sana gelecek. Benim adıma. E peki bu ne? Bir fikrin var mı bunun ne olduğuyla ilgili? Gel bakalım. Annem tren gibi, bu ne? Anlamadım ben.
Ya açalım.
Aç hadi bakalım, açın açabiliyorsanız, olmadı ben açayım. Dur dur, bir şey söyleyeceğim. Bunun paket şeyi, bantları bayağı sağlam. Sen evet makası getir açalım. Allah Allah. Ne acaba bu ya? Arkadaşlar bunun ne olabileceğiyle ilgili sizin bir fikriniz var mı? Yorumlarınızı hemen bekliyorum. Şu anda videoyu durdurun, like'ınızı atın. Bunun ne olduğunu tahmin ettik, şudur diyenler yorumlara yazsın.
Video devam ederken de şey yapabilirsin.
Evet aç bakalım. Burayı da mı?
Anne anne dur.
Heh.
Bak buradan hemen çeksene.
Aa, çekince çıkıyor. Çık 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 çık. Ya yine bir paket, yine bir paket, yine bir paket. Getir bakalım açalım.
Paketten paket.
Bakalım. Aç bakalım, aç aç aç. Evet. Şuradan sen de Rüzgar şuradan tut. Açın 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 hadi hadi. Aa, görünüyor mu bir şey? Hayır. Aa, böyle olmayacak. Bırakın bana, bırakın. Evet çıkartın bak. Ha, ah, açıldı sonunda. Yine siyah. Yine siyah bir paket. Allah'ım, paketin içinde paket, paketin içinde tekrar paket.
Herhalde kırılmaz.
Tut orayı. Sağlam tut. Sıkı tutun. Hoppa. Yine siyah. Ne bu be? Aa, Rüzgar dur. Böyle neymiş bu?
Açalım.
Aa, spagetti. Mürekkep balığı makarnası. Mürekkep balığı diye bir makarna mı varmış?
Anne açalım.
Annem açarsak pişirmek zorundayız. Mürekkep balığı makarnası yedin mi daha önce?
Tadına bakalım mı? Anne pişmeden tadına bakalım.
Olmaz anneciğim. Balıklı malıklı diyor. Hayır, zehirleniriz falan. Rüzgar sen yedin mi daha önce mürekkep balıklı makarna?
Yemedim.
Rüya sen yedin mi?
Yok yemedim.
Arkadaşlar daha önce mürekkep balığı spagettisi yiyen var mı aranızda?
Anne yiyelim mi? Anne yiyelim mi?
Yorumlarda yazın. Biz peki bunu, evet Rüzgar'ın sorusunu ben de sizlere soruyorum.
Yiyelim mi anne?
Arkadaşlar sizce biz pişirip bunu yiyelim mi yoksa yemeyelim mi? Tadını sizlerle paylaşalım mı? Yorumlarda yazın. Bu arada ben bir şey itiraf ediyorum. Çok uzun zaman oldu bunu ben sipariş etmiştim ama unutmuşum sipariş ettiğimi. Şimdi görünce geldi. Tadına bakarız. Farklı bir şey, bir lezzet olur yemeğimize diye düşünmüştüm. Arkadaşlar bunu birlikte deneyimleyelim mi? Yoksa böyle çok, yani bu kadar simsiyah bir şey olacağını düşünmemiştim ben. Bakalım nasıl bir tat çıkacak. Yorumlarınıza göre bir sonraki videomuzda bu değişik makarnayı pişiriyor olacağız. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye.
Bay bay.
Bye. Bye.
Evet anneciğim, bir sürü kitap geldi bize, gördün mü? Bak bak bak, uf ya, gerçekten inanamıyorum.
Bak şimdi de var.
Bir halı kadar neredeyse kitaplarımız var.
Ne de var?
Evet anneciğim, bunlar filler, dinozorlar, neden yeriz, gemiler, uçaklar, denizin altında mirketler. Of, çok çeşit var. Kamyonlar, kurtlar, ay kurtları da çok merak ettim. Fırtınalar ve kasırgalar.
Anne.
Eşekler, Rüzgar, anne eşek ve yavru eşeği gördün mü? Çok tatlılar bak.
Anne.
Kitabın yerine niye basıyorsun <laughs> anneciğim? Şimdi Rüya gelip bu kadar çok kitabı görünce sen burada eşeği mi aradın?
Anne yerde yerde. Yok koyamadım.
Bu buranın kitabı. Onu mu sordun?
Benim.
Gözümün önünde kocaman varmış uçaklar. Uf, ben onu okumak... Rüzgar, ben de bu kitapları Rüya okumayı bitirince sana okuyayım ister misin?
Yok onu koydum anne.
Kendin mi? Anneciğim sen okumayı bilmiyorsun daha.
Yok bir yokmuş bir yokmuş. Koşmuş geçmiş evi.
Bir varmış bir yokmuş, koşmuş gitmiş eve, böyle kitap okunuyor. Bu kadar yani senin için.
Evet.
Yok anneciğim öyle değil. Baksana içinde bilgiler var bunun. Kurtlar, bu bir Hint kurduymuş. Sıcak çöllerde yaşamış. Ay çok merak ettim.
Bana da.
Ve her sayfa böyle bir sürü resimlerden oluşuyor. Okuması da çok keyifli.
Anne. Aç.
Arkadaşlar bunlar Rüya'nın yaz tatili kitapları.
Anne aç. Anne açıyorum. Açtım.
Peki bu kadar çok kitabı görünce Rüya'nın gözü korkar mı acaba?
Anne bak açıldı.
Of, bir sürü kitap var, ben bunları nasıl bitireceğim diye mi düşünür?
Anne bak.
Yoksa aa, evet anneciğim.
Hadi bak.
Aa, bir sürü kitabım var. Oley. Ben bunları yazın okurum. Hem de çok eğitici bilgileri olan kitaplar içinde falan mı der? Sizce ne der Rüya?
Anne.
Yorumlarınızı yazın. Rüya da gelmek üzere. Aa, kapı çalıyor. Rüzgar koş kapıya bakalım. Rüya geldi herhalde. Koş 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 koş. Vallahi hemen gitti. Hadi hadi çalıyor, aç.
Anneciğim hoş geldin. Hadi gel gel. Sana efsane bir sürprizim var. Bakalım sevinecek misin, mutlu olacak mısın? Dur dur, gözlerini kapat. Sen de kapıyı yavaş kapat.
Ellerimi yıkayayım bir.
Evet evet, önce gel ellerini yıka. Ellerini bile yıkatmayacaktım neredeyse. O kadar heyecanlıyım. Rüzgar oraya mı gittin?
Geldim.
Rüya gözlerini kapat. Rüzgar ben çok heyecanlıyım. Ne yapacak? Gel yürü yürü yürü. Tut elimi tut. Gel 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 gel. Aç. Dırırırım dırım. Aa Rüya de. Rüya. Rüya kitaplara sarıldı. Rüya bunlar senin yaz tatili kitapların, sürpriz.
Bana da bir şey söyleyeyim.
Ne hazırlayalım? Sürpriz mi istiyorsun sen?
Sürpriz.
Sana nasıl bir sürpriz hazırlayalım?
Evet.
Ama sana da geçenlerde o hamur almıştık.
Bana da bir daha sürpriz.
Rüzgar.
Tamam peki sana da yaparız.
Rüzgar, sana da dün Derya teyzem araba verdi.
Evet o olmaz mı?
Olur biz.
Olur değil mi? Tamam süper. Rüya kalk kalk, kitapların içini görmen lazım. Yazılar var içinde ama bir sürü.
Hadi bay bay.
Neyi okuyacaksın? Dur bir dakika dur ya. Neyi okuyacaksın ilk? Denizin altında. Vay vay vay, kitap tercihine bak. Arkadaşlar siz yaz tatilinizde kitaplarınızı aldınız mı? Kitap okuyacak mısınız?
İlk sayfayı okuyayım mı?
Rüyanın kitapları bunlar. Bir dakika bir dakika, birazdan bize oku. Ha.
Bana da sürpriz.
Tamam.
Anne ilk sayfa.
Ha şey diyordum arkadaşlar, siz kitap okumayı seviyor musunuz? Böyle bir kitap seriniz olsaydı hoşunuza gider miydi? Yorumlarda yazın. Yaz tatilinde siz de hangi kitapları okuyorsunuz?
Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, denizin altında bir sürü ilginç hayvan vardır.
Evet şimdi Rüya onları okuyacak.
Deniz atı, balıklar, alabalıkları,
Ben de keyifle dinliyor olacağım. Peki bir şey soracağım.
lamba balığı, ışık balığı mı neydi ya onun adı?
Lama mı? Dur hatırlayamadım ben de.
Lamba balığı, ışık balığı mı ne?
Bilmiyorum. Ateş böceği var. Işıklı başka bir hayvan hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar Rüzgar da birazcık üzgün görünüyor. Bana da bir sürpriz yapın diyor. Peki Rüzgar'a nasıl bir sürpriz yapabiliriz?
Aa, yapalım, kek yapalım.
Yorumlarda yazın. Ya kek olur mu annem? Bilemedim arkadaşlar, yorumlarınızı yazın. Rüzgar'a ne sürpriz yapacağız? Mahzun mahzun duruyor. Kıyamam ona. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz, hoşçakalın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay. Efendim anneciğim.
Bak, robot gelip ben robot oradan sonra şaka yaptı.
Sen robot olup Rüya'ya şaka mı yapalım diyorsun?
Evet.
Neden olmasın? O zaman hadi hazırlanalım. Robot Rüzgar için 5, 4, 3, 2, 1 ve Rüzgar robot oluyor.
Karnımı Anne.
Efendim anneciğim. Tam bir robot oldun şu anda biliyor musun Rüzgar?
Çay.
Rüyayı mı çağırayım, sen gidemez misin yanına?
Yok gidemem.
Tamam peki Rüyayı ne diye çağırsam acaba? Heh buldum. Mutfağa çağırayım Rüyayı. Rüya bir dakika mutfağa gelebilir misin? Gel gel. Buraya gel. Birden karşısına çık bakalım ne yapacak gel. Yavaş <laughs> yavaş. Tam bir robotsun Rüzgar şu anda. Merhaba ben robot de.
Ya baba ya
Efendim.
Şş, tamam dur. Anneciğim yeni aldığımız mutfak robotunu gördün mü? Robot dön Rüya'ya tanıt kendine.
Aa, robot ne güzel, istediğimi yapar.
Ya baba ya baba ya.
Sen benim ismimi nereden biliyorsun?
Seslendim az önce, öğrenmiş demek ki. Cevap ver robota, sinirlendirmeyelim. İyiyim robot.
Benim tatlı robot, güzel robot.
Ya seviyor beni.
Seni sevmesini sevmedin mi robot?
Sevmedi.
Peki beni sevme o zaman de.
Peki beni sevme.
O zaman sen tekme at. Robot sen neler yapabiliyorsun? Mutfakta bütün işleri yapabilir misin?
Yapamam.
Ama ben seni seviyorum.
Aa, nasıl yapamam ya? Yapman lazım ama yemek yapman lazım, bulaşıkları toplaman lazım. Yapabilir misin robot bunları? Sen artık bir mutfak... Dırırın dırın. <laughs> Rüzgar nasıldı robot olmak?
Çok güzeldi.
Sevdin mi?
Evet.
Robot mu geçireceksin sen bütün günü? Ne?
Bu folyodan bana verir misin?
Veririm tabii. Ne yapacaksın ki? Sen de mi robot olmaya karar verdin? İşlerim var diyor. Vel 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 ne işin var? Rüzgar güzel mi? Yürü bakayım şimdi.
Kanser alacağım.
Şunu çekiyorum. Anladım ben seni. Okey. Heh, yürü. Ay robot yürüyüşü yapıyor Rüzgar. Yürü bakalım.
Robotlar şöyle.
Merhaba. Rüzgar.
Rüzgar asker gibi yürür.
Rüzgar. Evet Rüya bak çok güzel yapıyor. Kollarını böyle sallayarak yürüyor. Babana şaka yapalım mı peki?
Ben de normal insan robotu alacağım.
Tamam sen insan robotu ol. O da metal. Du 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 du. Hadi bakalım robot. Robot gibi yürü şimdi Rüzgar yavaş yavaş. Bence alüminyum folyodan zaten Rüzgar robot gibi yürüyor. Şimdi babana ne şakası yapacağız peki Rüzgar? Ne diyeceksin ona?
Diyeceğiz ki merhaba Can.
Biz robot.
Merhaba Can, benim ismimi nereden biliyorsun?
Ya polis ben robot oldum.
Rüya polis mi? Ay ortalık çok karıştı. Rüya niye polis ol? Kim önce gidecek bakalım? Gelin gelin. Şşş, sessiz sessiz. Burada kapıyı çalın ve bekleyin. Arkadaşlar babamıza şaka yapıyoruz. Sizce babamız bu kıyafet... Aa, kaskını unutmuşuz. Kaskın yok, kafandaki yok. Robot, tam robot değilsin. Ne olacak şimdi? Böyle kaldın.
Yarı insan yarı robot diyorsun. Süper fikir çak. Arkadaşlar sizce babamız ne tepki verecek? Çak. Çak robot. Yorumlarda yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kapı açıldı. Evet, mutfakta işim bitti. Ellerimi de kurulayım. Peçete yok burada. Bitti mi acaba? Bitse içinin rulosu olurdu. Nerede bu? Allah Allah. Hii, Rüzgar almış olmasın? Olabilir mi? Hii, ay bu reklamlardan görüyor, fil çekiyor falan filan. Bizimki fil aramak için bunları almış olmasın? Hayır ya. Nerede bu çocuk? Rüzgar! Rüzgar neredesin? Rüzgar burada mısın? Burada da yok. Rüzgar neredesin? Neredesin?
Abi, anne bunu şuraya soktum, buraya koydum.
Annem! İnanamıyorum sana. Reklamlardaki gibi içinden filin çıkacağını mı düşünüyorsun suya sokunca?
Reklamlardaki gibi ne?
Evet, öyle bir reklam var ya.
Bak, şuraya soktum, buraya koydum.
Geçen gün izliyordum. Anneciğim hepsi ıslanmış bunun.
Ne?
Şimdi reklamda bununla bir yeri silmek için alıyor, işte kopartıyor, suyun üstüne koyuyor. İki tane, üç tane küçük fil geliyor böyle kocaman hortumları diye çekiyor suları. Tamam mı? Çok tatlı, sevimli bir reklam. Ama bu reklam yani masucuktan.
Anne, var.
Evet anneciğim. Niye bunun hepsini aldın? Filler çıktı mı peki gerçekten?
Çıkmadı.
Fil için aldın değil mi? Fil gelecek sandım. Bunu buraya koyarsam.
Yo, benden gördüm.
Sen ne yaptın? Sen de mi fil çıkarttın? Bebekler ne yaptın anneciğim böyle?
Bebekler hani sudan çıkınca üşüyoruz ya, onları havlu olarak.
Ha, havlu olarak. Bak Rüya ne güzel iki tane almış. Sen bütün ruloyu almışsın. Oldu mu böyle peki sence? Rüzgar bu yaptığına ne denir biliyor musun?
Ne denir?
Yaramazlık. Çünkü mutfak eşyasını.
Yaramazlık ve israf.
Evet ve de israf anneciğim, bunun hepsi boşa gidecek şimdi. Annenin mutfağın eşyası anneye sorulmadan alınmaz.
Anne sen izin almadın mı?
Hayır. Hayır. Ben bir tane istedi az önce benden, bir tane alacak sandım böyle. Arkamı bir döndüm, mutfakta işim bitti. Ellerimi yıkayacağım yok. Allah'ım komple su olmuş. Vıcık vıcık suyun içine.
Anne kafam
Bak sıkıyorum. Bak fil mil yok Rüzgar. Fil yok.
Anne ben yaptım anne.
Ya Rüzgar ya, her şeyi buna çeviremezsin ya. Efendim. Ağlayacağım şimdi. Hayır. Ne yaptın şimdi, onları çıkarttım. Bak bir şey göstereceğim sana. Heh, dök. Bak Rüzgar, bunu sokuyorsun ya. Bunun tam ortasında delik var. Şimdi çıkartacağım.
Aa, ortadan çok akmadı.
Bir tane alabilir miyim?
Bak akıyor şimdi çizgi olarak. Bak üçgenden de üçgen şeklinde su akıyor. Gördün mü?
Ben de.
Yap bakalım hadi. Sen bunu yap yani. Bunu niye karıştırıyorsun arkadaşım? Senlik bir şey değil ki bu. Arkadaşlar siz böyle annenizden izin almadan mutfaktan bir şeyler alıp kendi kendinize bir şeyler kuruyor musunuz? Yorumlarda yazın, yoksa anne...
Ben almadım, annemden izin aldım.
Evet, Rüya her zaman benden izin alır ama Rüzgar'a da bunu öğretiriz diye düşünüyorum zamanla. Siz böyle şeyler yapıyor musunuz yoksa yapmıyor musunuz?
Anne bunu içine koyayım mı?
Yorumlarda yazın. Ne?
Bunu içine koyayım mı?
Anneciğim ondan onu aktarırken dökersen bütün suyunu su vermeyeceğim başka. Dikkatli ol, tamam mı? Gel. Heh, böyle kalsın. Başka su falan yok.
Biraz sıkıcı birkaç bir şey daha istiyorum.
Daha ne yapabilirim bilmiyorum. Suyu da verdim. Ne yapabilirim daha bilmiyorum.